Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl görünmezlik iksiri yapılır onu öğreteceğim. sekiz dakika ve üç dakika görünmezlik iksiri nasıl yapılır onu öğreteceğim. Şimdi buraya e, e, üç tane su şişesi koyuyoruz. Sonra buraya blaze tozu koyuyoruz. Sonra buraya netherite yumrusu ko- koyuyoruz. Şimdi bu su şişesi garip iksir olacak. Bu arada arkadaşlar Java. Şimdi hemen bu ne, netherite yumrusu bir olsun. Bakın oldu. Garip iksir. Burada üç tane garip iksirimiz var. Bunu alıyoruz. Şimdi altın havucu koyuyoruz. Altın havuç da hemen oluyor. Altın havuç da oluyor. Hemen oldu mu? Çok az kaldı. Tamam oldu. Şimdi arkadaşlar bu gece görüş iksiri oldu. Size bir şey öğreteceğim. Şimdi bu gece görüş iksirini nasıl sekiz dakika yapacağım yapacağım derseniz de e, redstone tozu koyarak bunu sekiz dakikaya çıkartabiliyorsunuz. Her iksire redstone tozu koyarak onu sekiz dakika yapabiliyorsunuz. Şimdi biz mayarı örümcek gözünü koyacağız. Bunun sayen, bunun sayesinde de görünmezlik iksiri olacak ama üç dakika. Redstone tozu koyarak da onu sekiz dakikaya çıkartacağız. Tamam bakın burada görünmezlik iksiri var. Şimdi bu mayarı görünmezlik gözünü alıyoruz. Onun üç dakika görünmezlik iksiri böyle yapılıyor. sekiz dakika görünmezlik iksiri de redstone tozu sayesinde yapılıyor. Arkadaşlar e, başka ne iksiri yapayım onu da yorumlara yazın. Mesela ateş ateşten korunma iksiri. İşte ateşten korunma iksiri falan. Bakın burada sekiz dakika oldu. Arkadaşlar malzemeleri de durun şimdi hemen size göstereceğim. Malzemeleri bunlar. Bir de su şişesi. Bu nerede? Şurada. Tamam. Şuradan bir dolduracağım.
Tamam, malzemeleri bunlar. Ama üç dakika içinde malzemeleri bunlar. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.